Gençler yedinci sorumuz. Boş bırakılan yere uygun cümleyi getireceğiz. Bakalım. Bilim kurgu türünün ilk örnekleri edebiyat alanında ortaya çıkmıştır. Hmm, roman demiyor, film demiyor, hiçbir şey demiyor. Bilim kurgu türü diyor. İlk örnekleri nerede çıkmış? Edebiyat alanında ortaya çıkmış. Önce edebiyat alanında ortaya çıkmış. Evet, tamam. Edebiyattan ilham aldığı konularla, neyse artık bundan önce bir şeyden bahsediyor. Edebiyattan ilham aldığı konularla izleyicinin, bir izleyici kitlesi var artık. Yani okuyucu değil, roman değil artık. İzleyicinin ufkunu genişletmiş ve uzaya olan merakını arttırmıştır. Aslında bu kadar yeterli. Bir bakalım şöyle. Bilimsel buluşların kötüye kullanılmasından kaynaklanan sorunları ele alan bilim kurgu filmleri sıkça rastlanan örneklerdir. Bilimsel buluşların kötüye kullanılması. Daha sonra kötüye kullandığım için uzaya merak salacağım. Hayır. Kurmaca filmler sinema endüstrisi içerisinde biçimsel ve içerik özellikleri kapsamında türler dahilinde sınıflandırılabilir. Kurmaca filmler. Sadece ya o zaman kurmaca filmler, aşk filmleri de var bunun içerisinde. Ayrılık filmleri de var. Yani bilim kurgu değil bu. Sadece kurmaca film demiş. Bu dursun. Büyük ihtimal değil. Bilim kurgu sinemasının, evet aradığım şey film ya da sinema burada olduğu gibi ama burada bir kötüye falan kullandım. Bilim kurgu sinemasının ilk örnekleri de edebiyat alanından uyarlanmış eserlerdir. Hani başta dedim ya burada sadece tür demiş, herhangi bir şey dememiş diye. Aynı zamanda bilim kurgu sinemasının ilk örnekleri de edebiyat alanından uyarlanmış eserler. Edebiyattan uyarlanmış ya, edebiyattan ilham aldığı konularla izleyicinin ufkunu genişletmiş, çok güzel ve uzaya olan merakını artırmıştır. Hadi devam edelim. Şöyle olacak mı, cuk diye oturacak mı? Bilim kurgu filmlerinin temel karakteristik özellikleri arasında uzay yolculukları, bilinmeyen gezegenler ve teknolojik araç gereçleri saymak mümkündür. Öyküler dünya, uzay ya da yabancı gezegenlerde geçebilir. Çok güzel bir şekilde oluyor gençler. Denizli'ye de bakalım. Bilim kurgu filmleri de olabilir. Bilimsel gerçeklikten kurgusal evreni oluşturmak için yararlanmaktadır. Kurgusal evren yaratmışım. En kurgu bir evreni yarattığım için de uzaya olan merakım mı artacak? Hayır. Aynı zamanda birinci cümlenin de devamı gençler bakın Ceyhan. Bilim kurgu türünün ilk örnekleri edebiyat alanında çıkmış. Bilim kurgu sinemasının ilk örnekleri de bilim kurgu sinemasının ilk örnekleri de edebiyat alanından uyarlanmış eserlerdir. Çok güzel bir şekilde oluyor. Dil bilgisi açısından da doğru çünkü ayrıca var burada. Edirne'ye de bakalım. Kültürel ve siyasi göndermeleri olan ya da propaganda amaçlı bilim kurgu filmlerinden bahsetmek mümkündür. Bu da kötüye kullanacak. Adana ile Denizli birbirine benziyor. Edirne özür dilerim.
Yedinci sorumuzun doğru cevabı Ceyhan gençler. Önce bilim kurgu türünün ilk örnekleri edebiyat alanında çıkmış dedi. Sonra ayrıca dedi, D bağlacı var bakın. Bilim kurgu sinemasının ilk örnekleri de edebiyat alanından uyarlanmış. Sonra da edebiyattan uyarlanan yani ilham alınan konularla izleyicinin ufkunu genişletmiş, uzaya olan merakını arttırmış diyor. Yedinci sorumuzun doğru cevabı bu yüzden Ceyhan.